İki tane eşitsizlik denklemi e, eşitsizlik denklemi verilmiş. Ve buradan eşitsizlik sistemini sağlayan x doğal sayıları kaç tanedir diyor. Birinci ifadeyi bulmak için x'i bu tarafa atıyorum. X oraya eksi x diye geçti ve buradan sıfır kaldı. Ben bu ifadeyi x parantezine alırsam x çarpı x eksi bir kalır mı? Kalır. Büyüktür sıfırdan. Buradan şu ifadeyi sıfır yapan değer x eşittir sıfırdır. Bu ifadeyi sıfır yapan değer x eşittir birdir. Köklerimiz neymiş? sıfıra bir. Oldu mu? Oldu. Şimdi bakıyorum. Denklemin başında en büyük dereceli terimin katsayısı birdi. Yani pozitifti. O halde artı ile başlıyor. Eksi ile devam ediyor. Tekrar artı diyoruz. Eşitlik söz konusu olmadığı için kökleri dahil etmiyoruz. Büyüktür dediği için de ne yapıyorum? Artı olan kısımları alıyorum. Yani buradan çözüm kümemiz ne çıkacaktır? Eksi sonsuzdan sıfıra, birleşim birden sonsuza. Oldu mu? Oldu. Şimdi ikinci denkleme geçiyorum. Onu da şuradan yapalım. X'i bu tarafa taşıyorum, şu x'i. Ne olacak? iki x eksi x. Eksi dördü de bu tarafa attım. Artı dört diye geçti. Buradan ne kaldı? X küçüktür dört kaldı. X küçüktür dört dediğimiz zaman da ne demektir? dörtten küçük olması eksi sonsuzluğa dört aralığında demektir. Şimdi bu ikisinin çözüm kümesine bakacağım. Yani her ikisinin de ortak çözüm kümesinin yani kesişimine. Veya bunu hiç çizmeden de yapabiliriz. Şimdi bu arkadaşımız diyor ki bir tane sayı doğrusu çizersek herhalde işimize yarayacak. Ben diyor eksi sonsuzdan başlıyorum. Nereye kadar diyor? Sıfıra kadar ama sıfır dahil değil. Sonra ne yapıyor? Birden başlıyor. Sonsuza kadar. İkinci çözüm kümemizde ne var? Eksi sonsuzdan eksi dörde. Eksi sonsuzdan başladı. Eksi artı dörde düzeltiyorum. Artı dört de ne tarafta? Şurada bir yerde değil mi?
Bu ikisinin ortak çözüm kümesini bulacağım. Her ikisinin de geçtiği yerler nereler? Bak. Şu noktaya kadar her ikisi de buralardan geçiyor değil mi? sıfır ile bir aralığında bu arkadaşımız geçmediği için bu arkadaşımız geçse bile orayı dahil edemiyoruz. Başka ikisinin ortak olarak geçtiği yer neresi? İşte şu aralık. Bu aralıkta da ne var değerli arkadaşım? Her ikisi buradan geçiyor. Dolayısıyla şu iki aralığı birleştirmiş olacağım. Neydi? Eksi sonsuzdan sıfıra kadar birleşim birden dörde kadar. Bu eşitsizliği sağlayan doğal sayılar kaç tanedir diyor. Şuraya kadar zaten bir doğal sayı göremiyoruz burada. Sıfır da dahil olmadığı için. Burada da bir dahil değil. Kimler var? iki var. üç var. dört dahil olmadığı için sadece hangi doğal sayılar var? iki ve üç doğal sayısı var. O halde cevabımız ne olacak? iki tane olacak. Eşitsizliğini sağlayan x değerlerinin bulunduğu en geniş aralık nedir diyor. Öncelikle on altı eksi x kare ifadesi nedir? dördün karesi eksi x karedir. İki kare farkı formülüyle bunu dört eksi x çarpı dört artı x şeklinde açtım. Bölü kök içinde x eksi iki. Büyük eşittir sıfır. Şimdi burayı sıfır yapan x değerimiz dört. Burayı sıfır yapan x değerimiz eksi dörttür. Peki sevgili arkadaşım, burayı sıfır yapan bir kök değerimiz var mı? Yok. Niçin? Bir kere burayı sıfır yapamaz çünkü payda sıfır olamaz. Ve zaten biz biliyoruz ki karekökün içindeki bir ifade kesinlikle sıfırdan büyük veya eşit olması lazım. Ya pozitif olacak ya en kötü ihtimalle sıfır olacak. Sıfır olamayacağı için ne olmak zorunda? Kesinlikle pozitif olmak zorunda ve dışarıya ne olmak ne olarak çıkacak? Pozitif çıkacak. Buradan ulaştığımız son olarak sonuç, kök içindeki bir ifade negatif olamayacağı, paydayı sıfır yapamayacağı için de sıfır da olamayacağı, mecburen pozitif olacağı. Ve biz biliyorduk ki daima pozitif olan ifadelerin eşitsizliğe bir etkisi yok. Ama şunu da bilmemiz gerekiyor. Karekök ya bu. Karekökün içi ne olacaktı? Daima sıfırdan büyük eşit olacaktı. Sıfıra da eşit olamadığı için ne oluyordu? Eşitliği siliyordum. X eksi iki daima sıfırdan büyük olacak. Ve bununla artık işimiz kalmayacak.
Geriye ne kaldı sevgili arkadaşım? dört eksi x, dört artı x'in çarpımı. Köklerimiz de belli. Birisi eksi dört, diğeri artı dört. Eşitlik olduğu için kökleri dahil edebiliyorum burada. En büyük dereceli terimin yani x karenin katsayısının negatif olduğunu görebiliyoruz. O halde eksiyle başlayacağım. İşaret değiştireceğim. Artı olacak. Tekrar eksi. Büyüktür dediği için de ne yapıyorum? Pozitif olan kısmı alıyorum. Yani eksi dört ile artı dört aralığını. Kökler dahil olduğu için kapalı aralık koydum. Unutmadan bir de şurada şöyle bir ifade vardı. Karekökün içi negatif olamaz. Sıfır da olamıyordu. Hatırlarsak şuradan. Buradan eksi iki eşitliğin diğer tarafına atıyorum. X büyüktür iki. Buradan da ne geldi? iki ile sonsuz aralığı geldi. Bu ikisinin kesişimini alacağım. Biri diyor ki ben ikiden başlayacağım diyor. iki dahil değil tabii ki. Sonsuza kadar olan bütün değerleri alabilirim. Biri de diyor ki ben eksi dört ile eksi dört şurada bir yerde olsun. Eksi dört ile artı dört aralığındaki eksi dört ile artı dört de dahil bütün değerleri alabilirim diyor. Bu ikisinin ortak çözüm kümesi nedir? İkisinin de geçtiği yerler. Aynı anda geçtiği yerler neresi? Burası. Şu arkadaşımıza baktığım zaman şu aralıkta sadece bu yukarıdaki ifade geçiyor. Aşağıdaki geçmiyor. Burada da sadece aşağıdaki geçiyor. Yukarıdaki geçmiyor. Dolayısıyla ikisinin de ortak olarak geçtiği yer neresi? Bu aralık, yani iki ile dört aralığı. ikinin içi boş olduğu için iki dahil değil. dördün içi dolu olduğu için dört dahil. Yani iki açık, dört kapalı aralığı olacak cevabımız. Bize şöyle koordinat düzleminde, analitik düzlemde bir ifade vermiş. Şekildeki taralı bölgeyi ifade eden eşitsizlik sistemi hangisidir? Sevgili arkadaşım, burada bir, iki, üç tane doğru görüyoruz değil mi? Öncelikle bu doğruların denklemlerini tespit etmemiz gerekiyor. Şu doğrumuz nedir? Şu çizmiş olduğumuz doğru. X eşittir eksi bir doğrusu. Şu çizmiş olduğumuz doğru nedir? Y eşittir iki doğrusu.
Sildim bunları. Bir de orijinden geçen, sıfıra sıfır noktasından geçen bir doğru var. sıfıra sıfır noktasından orijinden geçen doğruların denklemi nasıl oluyordu? Y eşittir ax gibi. Yani y eşittir iki x, y eşittir eksi üç x, y eşittir bir bölü iki x gibi doğrulardır. Şimdi bu doğrunun tam olarak ne olduğunu bulabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Geçtiği başka bir noktayı bulmam gerekiyor. Bu doğru hangi noktadan geçiyor? ikiye iki noktasından geçiyor. X yerine iki yazdığım zaman y iki çıktığına göre a'nın burada kaç olması gerekiyor? bir olması gerekiyor. Demek ki doğrumuz neymiş? Y eşittir bir x, yani y eşittir x doğrusu. üç doğrunun da denklemini görmüş oldum. Y eşittir iki, y eşittir x, x eşittir eksi bir. Bütün şıklarda sanırım bunlar var. Fakat bunlar bir eşitsizlik sistemi olduğu için şöyle kontrol edeceğim. Öncelikle x eşittir eksi bire bakıyorum. Eksi birin sağ tarafı ne olacak? Pozitif kısım olacak. Sol tarafı negatif kısım olacak. X'e bağlı ifadelerde sağ taraf pozitif, sol taraf negatif değil mi? Dolayısıyla x eşittir birin sağ tarafı mı taralı, sol tarafı mı? Tabii ki sağ tarafı taralı. Dolayısıyla ne olacak bu? X büyüktür bir diyeceğiz değil mi? X büyüktür eksi bir, düzeltiyorum. Hatta şunu farklı bir renkle yazalım. Kırmızı renkle. Sağ tarafı boyalı olduğu için x büyüktür eksi bir diyeceğiz. Şimdi burada eşitliği kullanacak mıyız, kullanamayacak mıyız? Onu nereden anlayacağım? Eğer bu doğrumuz tam üzeri kesikli değilse, yani tam bir doğruysa, üzerinde herhangi bir oynama yapılmamışsa, şuradaki gibi nokta nokta verilmemişse burada eşitliği dahil edeceğiz. Devam ediyorum. Y eşittir iki doğrusuna bakıyorum. Y doğrusunun, yani şu doğrunun alt kısmı mı taranmış, üst kısmı mı? Tabii ki alt kısmı taranmış değil mi? Dolayısıyla doğrunun alt kısmı olduğu zaman eksi kısım, üst tarafı boyanmışsa artı kısım diye tarif edebiliriz. Yani buradan işaret olarak büyük mü küçük mü dediğimiz zaman bu doğrunun alt kısmı boyandığı için ne diyeceğiz değerli arkadaşım? Eksi kısım, yani küçüktür olacak. Dolayısıyla y küçüktür iki diyeceğiz değil mi? Pekala. Eşitlik var mı yok mu? Nereden anlayacağız? Bakıyorum y eşittir iki doğrusu parça parça. Yani iki noktası burada dahil edilmeyecek. Yani eşitliği koymayacağız.
Parça parça olduğu zaman eşitliği dahil etmiyoruz. Son olarak y eşittir x'e geçiyorum. Aha da şu bizim doğrumuz y eşittir x. Sevgili arkadaşım yine aynı mantık. Doğrunun alt tarafı taranmışsa eksi kısım, üst tarafı taranmışsa artı kısım. Burada ne yapmışız? Doğrunun üst kısmı taranmış. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Y eşittir x ya. Üst kısım olduğu için y büyüktür x diyeceğiz. Pekala burada doğrumuzun taralı mı yoksa parça parça mı yoksa normal bir çizgi mi? Normal bir çizgi olduğuna göre ne yapacaktık? Üzerinde oynama yapılmadığına göre eşitliği dahil edecektir. O halde x büyük eşittir eksi bir, x küçüktür iki, düzeltiyorum y küçüktür iki ve y büyük eşittir x. Hangi şıklarda varmış bir kontrol edelim. Sanki A şıkkında var gibi. Y küçüktür iki, y büyük eşittir x ve x büyük eşittir eksi bir eşitsizlik sistemini veren denklemler A şıkkındaymış. Devam ediyoruz. Sevgili arkadaşım, şöyle bir sorumuz var. Denkleminin köklerinden biri negatif, biri pozitif olduğuna göre. Köklerimizden birisi x bir negatifmiş. Yani sıfırdan küçük. Diğeri x iki pozitif, yani sıfırdan büyük. Olduğuna göre m'nin alabileceği değerlerin bulunduğu en geniş aralık hangisidir diyor. Sevgili arkadaşım, biri negatif, biri pozitifse bu ikisinin çarpımı ne olacaktır? Negatif olacaktır değil mi? Zıt işaretli çünkü. x bir çarpı x iki sıfırdan küçük olacak. Dolayısıyla köklerin çarpımını veren formül neydi? Hatırlayalım. Şöyle bir denklemde köklerin çarpımını veren formül neydi? C bölü A idi değil mi? Burada A dediğimiz bu. B dediğimiz eksi üç. C dediğimizde m eksi bir'di. Dolayısıyla köklerin çarpımını veren formül m eksi bir bölü m artı bir'di. C bölü A. Bu işte sıfırdan küçük olacakmış. Şimdi elimize ne geldi? Bir eşitsizlik sistemi geldi. Hemen köklerimizi buluyorum. Pay kısmını sıfır yapan değer nedir? M eşittir bir. Payda kısmını sıfır yapan değer m eşittir eksi bir. Pay kısmını sıfır yapan değer m eşittir bir. Payda kısmını yapan sıfır yapan değer m eşittir eksi bir. Hemen tablomuzu çiziyorum.
Köklerimiz eksi bire artı bir. Eşitlik söz konusu değil. Köklerimiz dahil değil. Hem bunun katsayısı pozitif hem bunun katsayısı pozitif olduğu için artı ile başlıyorum. Eksi ile devam ediyorum. Sonra tekrar artı. Küçüktür dediği için ne yapacağım? Negatif olan kısmı alacağım. Yani eksi olan kısmı alacağım. Buradan çözüm aralığımız ne olacaktır? Eksi bir ile bir aralığı. Eksi bir ve bir de dahil değil. O halde cevabımız hangisi oluyor? C şıkkı oluyor. Şöyle bir soru verilmiş. Denklemimizin kökleri x bir ve x iki. bir bölü x bir artı bir bölü x iki sıfırdan büyükmüş. Olduğuna göre m'nin alabileceği değerlerin bulunduğu en geniş aralık. Şimdi köklerin toplamını, daha doğrusu terslerinin toplamını şu şekilde payda eşitleyeceğim. Bunu x iki ile, bunu x bir ile genişlettiğim zaman ne olacak? X iki artı x bir bölü x bir çarpı x iki. Bu ifade neymiş? Sıfırdan büyükmüş. Köklerin toplamını veren formül neydi? Şunu A, şunu B, şunu C gibi kabul edersek köklerin toplamını veren formül eksi B bölü A. Köklerin çarpımını veren formül C bölü A. Bunları birbirlerine oranlayacağım. Payda kısımlarındaki bu A'lar gittiği zaman ne kalacak geriye? Eksi B bölü C kalacak. Ve bu sıfırdan büyükmüş. B dediğimiz neydi? Şuraya yazalım. Eksi B dediğimiz eksi M. Bölü C dediğimizde neydi? Eksi iki eksi M. Ne olacakmış? Sıfırdan büyük olacakmış. Şu eksiyle şu eksi birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? M bölü eksi M eksi iki sıfırdan büyük. Sevgili arkadaşım, artık bir eşitsizlik sistemi var ve ben bunun köklerine bakacağım. Burayı sıfır yapan değer m eşittir sıfır. E burayı sıfır yapan değer nedir? M eşittir eksi iki. Köklerimiz belli. Bir kökümüz eksi iki, bir kökümüz sıfır. Eşitlik olmadığı için Köklerimiz dahil değil. Baş katsayıyı belirlemek için ne yapıyorum? Önce bunun katsayısına bakıyorum. Pozitif. Bunun katsayısı negatif. Artı bölü eksiden eksi diye başlayacağım. Artı olacak. Sonra tekrar eksi. Büyüktür dediği için de ne yapacağım? Artı olan kısmı alacağım. Yani şu aralık. Nedir bu aralık? Eksi iki ile sıfır aralığı. Eksi iki ve sıfır dahil değil. Hangi şıkta? Edirne şıkkında. Sevgili arkadaşım, eşitsizlik video serisindeki son sorumuzla bu video serisini de bitireceğiz. Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx büyüktür sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesi hangisidir? Şimdi değerli arkadaşım bizden ne istiyor? Fx'in sıfırdan büyük veya eşit olmasını istiyor. Değerli arkadaşım, fonksiyonun sıfırdan büyük olması ne demektir? Eğer şöyle farklı bir renkle çizeyim ben burayı. Şurası bizim x eksenimiz. X ekseninin üst kısmında kalan alanlar ne olacak? Sıfırdan büyük olan aralık olacak değil mi? Ve sıfıra eşit olduğu aralıklar da nereler? Şu eksi iki, iki, beş noktası. Bu noktalarda ne yapacak? Fonksiyonumuzu sıfır yapacak. Ya büyük olacak ya bu noktalarda sıfır olacak. Büyük olan kısımları şöyle tarıyorum. Yani x ekseninin üst kısmında kalan alanlarda f fonksiyonu ne oluyor? Sıfırdan büyük oluyor. Ayrıca ne yaptım? Sıfır yapan noktalar şu eksi ikiyi, ikiyi ve beşi de dahil etmiş oldum. Dolayısıyla çözüm kümemiz ne olacaktır? Önce eksi sonsuzdan geliyor. Ta ki nereye kadar? Eksi iki dahil burada. Ta ki iki noktasına kadar değil mi? iki de dahil. Burada bir duruyor. iki ile beş aralığını almıyor. Sadece bundan sonra hangi aralık var değerli arkadaşım? Hatta aralık da değil. Sadece beş noktası var. O halde ne yapıyoruz? beş noktasında <clears throat> bu çözüm aralığına tek bir nokta olarak ekliyoruz. Dolayısıyla cevabımız eksi sonsuzdan ikiye kadar çözüm aralığıyla beş noktasının birleşmiş olduğu aralık olacaktır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.